Nehcül Belağa 1. Hutbe. Hamd Allah'a mahsustur ki övenler onu hakkıyla övemezler. Sayıcılar nimetlerini sayamazlar, çalışıp çabalayanlar hakkını eda edemezler. Yüce himmetler onu derk edemez. Akıl, zeka denizine dalanlar ona erişemez. Onun sıfatlarının belli bir sınırı yoktur. Onu övgüsünü beyan edebilecek bir sıfat mevcut değildir. Sayılı bir vakti, uzatılmış bir süresi yoktur. Yarattıklarını kudretiyle yaratmış, rüzgarları rahmetiyle estirmiş ve yarattığı yeryüzünün sarsıntılarını kayalarla perçinlemiştir. Dinin evveli onu tanımak, onu tanımanın kemali, onu tasdik etmek, onu tasdik etmenin kemali, onu bir bilmektir. Onu bir bilmenin kemali, ona karşı ihlaslı olmaktır. Ona karşı ihlaslı olmanın kemali ondan sıfatları nefyetmektir. Zira her sıfat, sıfat sahibinden ayrıdır. Hakeza her sıfat sahibi de sıfattan ayrıdır. Dolayısıyla Allah'ı tavsif eden onu başkasına eşlemiş olur. Onu eşleyen onu ikilemiş olur. Onu ikileyen onu tecezzi etmiş olur. Onu tecziye eden onu tanımamış olur. Onu tanımayan ona işaret eder. Ona işaret eden onu sınırlamış, mahdut kılmış olur. Onu mahdut kılan onu saymış olur. Neyin içindedir diyen onu bir şeyden sanır. Ona mekan isnat eder. Neyin üstündedir diyen yerleri ondan boş bilmiş olur. Allah sonradan olmaksızın vardır. Mevcuttur. Yokluğu tatmaksızın. Her şey iledir, eşleşmeksizin. Her şeyden başkadır, ayrılmaksızın. Faildir, hareket ve alet olmaksızın. Basirdir, yarattıklarından görülen yokken. Tektir, kendisiyle varlığında ünsiyet edineceği ve yokluğunda dehşete kapılacağı birisi olmaksızın. Yaratmaya koyuldu. Yarattı. Öyle bir yaratma ki, öyle ki alemi önceden düşünüp kurmadan, hiçbir tecrübeden istifade etmeden, harekete girişmeden ve ızdıraba düştüğü bir amacı olmadan yarattı. Her şeyi vaktinde yarattı. Birbirinden farklı şeyleri yakınlaştırdı, uzaklaştırdı. Her şeyde bir kabiliyet ve tabiat yarattı. Suret ve şeklini düzdü, koştu. Her şeyi olmadan bilendir. Eşyayı sınırları ve sonlarıyla ihate eden, kuşatandır. Eşyanın nefsini ve şeklini, iç ve dış yüzlerini bilendir.
Sonra münezzeh olan Allah gökleri ayırdı. Kenarlarını ayırdı ve hava katmanlarını atmosfere oluşturdu. Sonra ondan dalgalı ve yüksek birikintisi olan bir su akıttı. Sonra o suyu her şeyi yerinden söküp koparan ve her şeyi kasıp kavuran bir rüzgara yükledi ve ona bu suyu iade etmeyi emretti. Rüzgarı suya musallat ve suyun sınırlarına yakın kıldı. Hava altından ayrık ve su üstünden dökülmektedir. Sonra münezzeh olan Allahu Teala gökleri kazıyan bir rüzgar yaratmış, devamlılığını sağlamış, cereyan ettirmiş, durgunluktan uzak kılmıştır. Rüzgara çağıldayan suyu altüst etmesini ve denizleri dalgalandırmasını emretmiştir. Böylece rüzgar suyu bardakta çalkalanırcasına çalkalayıp göğe fırlatmıştır. Başı sonuna geldi. Durgunu harekete geçti. Sonunda böylesine evire çevire bu su kabardı ve birikintisi köpük verdi. Bunu yarıkları olan ve açık geniş bir havanın içine kaldırdı. Böylece 7 kat gök oluştu. Alt tabakasını durgun bir dalga, üst tabakasını dayandığı bir direk ve düzgün durmasını sağlayan çiviler olmaksızın sağlam, korunmuş ve yüksek bir tavan kıldı. Sonra onu gezegenlerle ve ışıldayan yıldızlarla süsledi. Bunlar arasında ışıldayan bir kandili, güneş ve nurlu bir ayı, döne gelen bir mecrada, hareketli bir tavanda ve hedefli bir çizgide hareket ettirmektedir. Sonra o yüce göklerin arasını yardı ve burasını çeşitli meleklerle doldurdu. Bazıları rükû etmeksizin sürekli secde halindedir. Bazıları dik durmaksızın rükû halindedir. Bazıları saflar halinde kıyamda durmuş, birbirinden ayrılmazlar. Usanmaksızın tesbih ederler. Gözlerine uyku girmez, akılları yanılmaz, bedenleri zayıf düşmez ve unutma gafletine düşmezler. Bazıları onun vahyinin emirleri ve elçilerine delildir. Emrini ve kesinleşmiş hükümlerini getirir götürürler. Bazıları kullarını gözetler, bazıları cennet kapılarında hizmetçilik eder. Bazılarının ayakları yeryüzünün en alt katmanlarında sabittir. Boyunları en yüksek göklerden taşmış haldedir. Organları alemin kenarlarına taşmıştır. Omuzları arşın ayaklarını yüklenmeye uygundur. Gözleri onun karşısında eziktir. Onun altında kanatlarına bürünmüşlerdir. Kendilerinden başkası arasına izzet örtüsü ve kudret perdesi gerilmiştir. Rablerini tasvir Şekillendirme, betimleme vehmine kapılmazlar. Yarattıklarının sıfatlarını ona isnat etmezler. Onu mekanla sınırlamazlar. Ona benzerleriyle işaret etmezler. Sonra münezzeh Allah yerin sarpından ve yumuşağından, tatlısından ve tuzlusundan toprakları bir araya topladı. Suyla karıştırıp halis bir kıvama getirdi. Nemlendirerek yapışkan hale getirdi. Bundan yönleri, ilişik yerleri, organları ve bölümleri olan bir suret yarattı. Pekişinceye kadar kurutmuş, belli ve sınırlı bir süre sıklaştırmıştır. Sonra ona ruhundan üfleyince kendini idare edecek zihni, tasarrufta bulunduğu fikirleri, hizmetinde kullandığı organları, evirip çevirdiği araçları, hak ile batılı, tatları, kokuları, renkleri ve türleri ayıran bir bilgisi olan bir insan oluverdi. Ayrı renklerdeki topraklarla yoğruldu. Benzer ve zıtlarla birleşik hale getirildi. Soğuk, sıcak, yaş ve kuru farklı unsurları ile yoğruldu. Münezzeh olan Allah, meleklerden insana saygı için secde ederek ve huzurda bulunarak yanlarındaki emanete riayet etmeyi ve vasiyeti uygulamaya geçirmeyi istedi. Nitekim münezzeh olan Allah Teala şöyle buyurdu. Secde edin Adem'e. İblis dışındakiler secde ettiler. Bakara Suresi 34. ayet. Gurur ona baştan çıkardı. Şekavete mağlup düştü. Ateşten yaratılmış olmakla böbürlendi. Topraktan yaratılmayı küçümsedi. Böylece Allahu Teala gazabı hak etsin, imtihanı bitirsin ve vaktini doldursun diye ona mühlet verdi. Ona şöyle buyurdu. Sen vakti bilinen o güne kadar ertelenenlerdensin. Hicr Suresi 37. ayet. Sonra münezzeh olan Allahu Teala Adem'i rahatça ve güzel bir şekilde yaşayabileceği bir diyara yerleştirdi. Çevresini güvenli kıldı. Adem'i iblise ve düşmanlığına karşı uyardı. Ama düşmanı onu bulunduğu yerden ve iyilerle dostluğundan kıskandığı için aldattı. Böylece yakinini şekke, kararlılığını gevşekliğe değiştirdi. Sevincini korkuya, kandırılmasını pişmanlığa dönüştürdü. Sonra münezzeh olan Allah ona geniş tövbe kapısını açtı. Rahmet sözünü telkin etti. Cennetine dönüşü vaat etti. Onu neslin çoğaldığı imtihan yurduna indirdi.
Sonra münezzeh olan Allah Adem'in çocuklarından nebiler seçti. Onlardan vahiy üzerine söz ve risaletini tebliğ üzerine emanetlerini aldı. İnsanların çoğu Allah'ın kendilerine şart koştuğu sözünü değiştirince, hakkını inkar edince, Allah'a eşler koşunca, şeytanlar onları Allah'ı tanımaktan alıkoyunca ve Allah'a ibadetten ayrılınca Allah da onlara elçiler gönderdi ve insanlardan fıtri sözlerini tutmalarını istemek, insanları unuttukları nimetini hatırlatmak, davetle hücceti tamamlamak, aklın definelerini ortaya çıkarmak ve onlara kudret ayetlerini göstermek için kesintisiz nebiler gönderdi. Üstlerinde yüksekçe bir tavan, altlarında serilmiş bir döşek, ihya eden bir rızık, öldüren zaman, ihtiyarlatan zorluklar ve peş peşe gelen olaylar bu kudret ayetlerindendir. Münezzeh olan Allah kullarını gönderilmiş elçilerden, indirilmiş kitaptan, gerekli bir hüccetten ve apaçık doğru yolu göstermekten mahrum bırakmamıştır. Sayılarının azlığı ve yalanlayıcıların çokluğu peygamberleri engellememiştir. Önce gelen bir sonrakini, sonra gelen öncekini tanıtmıştır. Böylece asırlar birbiri ardınca geçti. Zaman akıp gitti, babalar gitti, yerine oğullar geçti. Ta ki münezzeh olan Allah vaadini gerçekleştirmek, nübüvvetini tamamlamak ve peygamberlere verdiği sözü tutmak için kendini müjdeleyen elçilerin kitaplarında yazılı, alametleri meşhur ve doğumu yüce olan Muhammed'i selamullahu aleyhi gönderdi. Yeryüzü ehli o gün çeşitli dinler, dağınık istekler ve farklı yollara yönelmişlerdi. Kimisi Allah'ı yarattıklarına benzetmiş, kimisi isminde ilhada düşmüş, kimisi de başkasına işaret etmişti. Böylece Allah peygamber vasıtasıyla onları hidayete erdirdi ve onları cehaletten kurtardı. Sonra Allah Muhammed'e selamullahu aleyhi ve aleyhi kendine kavuşmayı seçti. Onun için katındakileri beğendi. Dünya yurdundan ayrılmak ve imtihan diyarından çekip almak ikramında bulundu. Sonunda saygıyla onun ruhunu kabzetti ve sizlere nebilerinin ümmetlerine bıraktığı şeyleri bıraktı. Böylece peygamberler ümmetini başıboş bırakmadı. Apaçık bir yol belirtmeden ve hidayet bayraklarını dikmeden gitmedi.
Rabbinizin kitabı artık yanınızdadır. Bu kitapta Allah'ın helal ve haramları, farz ve faziletleri, nesih ve mensuha ruhsat ve azamit yerleri, özel ve genel anlamları, ibret ve örnekleri, şartlı ve şartsız olanları, muhkem ve müteşabihleri apaçık bir şekilde açıklanmıştır. İcmalen anlatılanları tefsir edilmiş, zor olanları açıklanmıştır. Bu kitapta öyle hükümler vardır ki mutlaka bilinmesi hususunda söz alınmıştır. Öyle hükümleri de vardır ki bilinip bilinmemeleri noktasında kullara bir genişlik, serbestlik verilmiştir. Öyle hükümleri de vardır ki kitapta farzdır ama sünnetle neshedilmiştir. Öyle hükümleri de vardır ki sünnetle farz kılınmış ama kitapta terk edilmesi hususunda ruhsat verilmiştir. Öyle hükümleri vardır ki vaktinde farzdır. İleri zamanlarda hükmü kalkar. Haramlarının da hükümleri farklıdır. Öyle büyük haramları vardır ki yapana ateş vaat edilmiştir. Bazı küçük haramları da vardır ki yapanı bağışlar, örter. Öyle hükümleri vardır ki en azı da makbuldür, daha çoğunu da yapabilir. İnsanlara kıble kıldığı Beytül Haram'ını ziyaret edip hac etmeyi sizlere farz kıldı. İnsanlar hayvanlar gibi oraya koşuşurlar. Güvercin kafilesi gibi oraya sığınırlar. Münezzeh olan Allah Beytül Haram'ı kendi azameti karşısında insanların tevazu ve alçak gönüllülüğüne bir işaret ve izzetini kabul için bir gösterge kıldı. Yarattıklarından duyarlı olanları seçti ve onlar da davetine icabet ettiler. Sözünü doğruladılar. Peygamberlerine uydular. Arşın etrafında dönen meleklere benzediler. Ona ibadet ticaretinde büyük kârlar elde ettiler. Mağfiret ve bağışlamayı vaat ettiği yerlere akın ettiler. Münezzeh olan Allahu Teala Beytül Haram'ı İslam'a bir bayrak ve sığınanlara bir harem kıldı. Size Beytül Haram'ın hakkında eda etmeyi gerekli haccını ve ziyaretini farz kıldı. Nitekim münezzeh olan Allah şöyle buyurdu. Onda apaçık deliller vardır. İbrahim'in makamı vardır. Kim oraya girerse güvenlik içinde olur. Oraya yol bulabilen insana Allah için Kabe'yi hac etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Kim küfrederse bilsin ki doğrusu Allah alemlerden müstağnidir. Ali İmran Suresi 96. Ayet.